Arkadaşlar merhaba. Biyografi serimizin ikinci kitabıyla karşınızdayım. Bugün size çok özel bir kadından bahsedeceğim. Çok özel bir kadının yaşamından bahsedeceğim diyorum. Zira onun yaşamı ne kelimelere ne kitaplara sığar. Anlatmak kolay değil. Onun için ben sadece bahsetmekteyim. Evet, bahsedeceğim dediğim kişi Halide Edib Adıvar. Cumhuriyetimizin öncesinde ve kuruluşunda çok önemli görevler üstlenmiş. Çok büyük bir yazar, aynı zamanda çok büyük bir aktivist, kadın hakları aktivisti. Bir yönüyle asker, Kurtuluş Savaşımızın içinde bizzat bulunmuş, cepheden cepheye koşturmuş. Ta ki düşman İzmir'de denize dökülene kadar Atatürk'ün yanında o mücadeleye omuz vermiş. Aynı zamanda bir akademisyen, bir hoca, öğretim üyesi ve bir anne, çok önemli bir şahsiyet. Onun hayatını da ben tabii pek çok eser yazılmış hayatıyla ilgili ama benim en çok ilgimi çeken şu gösterdiğim Halide Edip Biyografisine Sığmayan Kadın. Bu İpek Çalışlar'ın eseri. Onun üzerine yazılmış son çalışma denebilir, son biyografi denebilir. Ama gerçekten de kitabın ismiyle o kadar uyumlu bir yaşam ki, yani tabii ki Halide Edip'i duymayan yoktur ama belki bu kadar ayrıntılı herkes bilmeyebilir. Biyografisine sığmayan kadın demiş İpek Hanım bu kitabın adını belirlerken. Gerçekten de öyle. Yani kitabı okurken şunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. O muhteşem kadının yaşamı kitaptan, biyografiden taşıyor. Yani öyle bir şey ki gerçekten abartmıyorum. Belki abartılı bulabilirsiniz ifademi ama gerçekten abartmıyorum. O yaşam biyografiden taşıyor. O kadar dolu dolu yaşanmış bir hayat ki şeyde başlıyor. 1900'lerin başlarında tabii esas aktivitesi 20'li yaşlardan itibaren işte İstanbul Üniversitesi'nde de rektörlük yapan Salih Zeki ile evliliği, daha sonra onun ikinci bir eş almak istemesiyle boşanması ki bu da o dönem için çok önemli bir tavırdır. Ondan boşanması, daha sonra bir şey dönemi var. Çok önemli bulduğum bir dönem. Lübnan dönemi. Nakiye Hanım'la birlikte Lübnan'da ordu komutanlığı yapan Cemal Paşa'nın davetiyle o bölgeye gidip orada eğitim faaliyetleri yapıyor Halide Edip. Meşhur Ayntura Yetimhanesi'ni yönetiyor. Orayı düzenliyor. Oradaki çocuklarla ilgileniyor. Yani çok ciddi bir eğitim faaliyeti var. Ve Mütareke İstanbul dönemine geliyoruz. İşgal altındaki İstanbul dönemi Halide Edip'in yaşamını en çok etkileyen ve şekillendiren dönem diyebiliriz buna. Tabii Mütareke İstanbul'u deyince oradaki en önemli ayrıntı herkesin yakından bildiği işte 15 Mayıs 1919'da İzmir Yunanlılar tarafından işgal ediliyor.
Ve 23 Mayıs 1919'da İstanbul'da büyük bir işgale karşı direniş mitingi organize ediliyor. Ve o direniş mitinginde Halide Edip hatiplerden birisi kürsüye çıkıp müthiş bir hitabetle yaklaşık 200 bin İstanbulluyu coşturuyor ve onları direnişe çağırıyor yurdun işgal edilmesine karşı. Tabii bu durum İstanbul'daki yabancıların, İngilizlerin de çok büyük tepkisini çekiyor. Saltanatın tepkisini çekiyor. Onu bir hedef haline getiriyor. Ve daha sonra devamında Anadolu'ya geçiş, Mustafa Kemal'in yanına Ankara'ya gidiş ve milli mücadeleye katılma. Tekrar şöyle bir kitaba bakalım. Çok da güzel bir portre kullanılmış kitapta. Tabii ben videonun yan tarafında da kitaptan çok güzel kareler var. Onları da sizle paylaşıyorum. İşte o Anadolu mücadelesinin tam ortasında Halide Edip. Yani Anadolu'da siperlerde nitekim Atatürk tarafından kendisine onbaşı unvanı veriliyor. Daha sonra bu üst çavuşa kadar çıkıyor. İzmir'in kurtarılması 9 Eylül 1922'ye kadar üst çavuş rütbesine kadar yükseliyor. Orada geçen savaşı, Kurtuluş Savaşımızı doğrudan içeriden yaşamış bir kişilik. Eşi Adnan Adıvar'la birlikte. Tabii Halide Edip derken onun bugüne yansıyan asıl büyük yönü edebi yönü, romancılığı. Biz şimdi biyografisini anlatıyoruz ama onun kendi otobiyografik kitapları da önemli. Belki onları da daha sonra konuşuruz ama kısaca bahsedeyim ben. Yaşamının ilk bölümünü anlattığı otobiyografisi Mor Salkımlı Ev'dir. Gerçekten çok kıymetli bir eser. Mor Salkımlı Ev'in oradaki üslubu da doyumsuzdur. Gerçekten okurken bitmesini istemediğiniz kitaplardan birisidir. Ve o Mor Salkımlı Ev de Halide Edip'in anneannesinin evidir aslında İstanbul'da. Gerçekten mor salkımlarla süslü bir evdir. O yaşamının ilk bölümünün anlatıldığı kitaptır. Türk'ün Ateşle İmtihanı da devamında özellikle o Kurtuluş Savaşı yıllarını içeriden yaşamış bir insan olarak anlattığı eserdir. Tabii daha sonra malum Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra kurucu kadrolarla Atatürk'le anlaşamama durumu var ve yurt dışına çıkıyor Halide Edip ve Atatürk'ün ölümüne kadar da yurt dışında hayatını devam ettiriyor. Daha sonra İsmet Paşa'nın davetiyle Türkiye'ye gelip işte İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı'nın kurucu hocası oluyor. Orada profesörlüğe devam ediyor ve yaşamının son bölümün deminlerinde de Demokrat Parti'den milletvekilliği var. Ama o bir dönem yapıp daha sonra da artık son dönemlerinde evine çekilen bir kişilik, özellikle eşinin ölümünden sonra. Ama gerçekten Halide Edip'i ben şöyle düşünüyorum. Halide Edip'i anlamak, yani onun yaşamını iyi bilmek, yaptıklarını öğrenmek Büyük ölçüde Türkiye Cumhuriyeti tarihini de, yani bizim Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğu, yani Osmanlı'nın son dönemi ve Cumhuriyetimiz nasıl kuruldu, nasıl süreçlerden geçti, ne gibi zorluklardan geçerek bugünlere geldik, onu anlayabilmek, daha iyi öğrenebilmek açısından Halide Edip'i öğrenmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Yani gerçekten müthiş bir yaşam, her anı dolu dolu yaşanmış bir yaşam, çok büyük bir mücadele insanı, çok büyük bir aktivist, İlk kadın hakları aktivistlerimizden bir tanesi ve aynı zamanda da çok büyük bir yazar. Edebi yönü müthiş. İngilizce yazma becerisi var. Tabii çok iyi. İngilizcesi çok iyi. Özellikle Türk Felaketi, Turkish Ordeal kitabı Batı'da çok yankı bulmuş bir eser. Ve Batı'da ülkemizi çok iyi anlatmış, çok iyi temsil etmiş bir kişilik Halide Edip. Yani o bakımdan ben özellikle yani gençlerimizi Halide Edip eserlerini okumaya davet ediyorum. Ben onun bütün kitapları, biyografileri gerçekten çok keyif alacaksınız. Onun yaşamından çok keyif alacaksınız. Çok mutlu olacaksınız okudukça ve gerçekten böyle insanların ülkesinde doğup büyümekten de ben bir gurur duyacağınızı düşünüyorum. Gerçekten ben gururlanıyorum. Yani Halide Edip'in ülkesinde, nasıl Atatürk'ün ülkesinde olmak bir gurur vesilesi ise Halide Edip gibi insanların ülkesinde olmak, onlarla aynı ülkenin vatandaşı, bu toprakların insanı olmaktan da insan ister istemez gurur duyuyor. Halide Edip biyografisine sığmayan kadın. Evet, ne kadar anlatsam onu anlatmak mümkün değil. Sadece bir girizgah diyelim buna. Daha sonraki videolarımızda onunla ilgili tekrar muhtemelen çalışmalarımız, konuşmalarımız olacaktır. Lütfen konuyla ilgili veya konu dışı sorularınız olursa videonun altına bekliyorum veya yorumlarınız olursa, eleştirileriniz olursa. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. İyi okumalar.